Aday Aykut Kocaman. Aday Tugay Kerimoğlu. Aday Mehmet Özdilek. Bir tane de inşaatçı çıktı, bir de tüpçü çıktı. Kime vereceksin oy?
Vermem abi.
Ben diyor o ilk saydığın üçlüden projelerine bakarım.
Ben sana bir şey diyeceğim. Hamit'i aldılar ya.
Üçünden birine veririm.
Tabii.
Bitti bu kadar bak. Serkan da der ki sana ben Aykut hocama veriyorum çünkü bu yüzden.
Evet.
Sen de dersin ki ben Aykut Kocaman'a vermiyorum. Tugay Kerimoğlu, Tugay abiye veriyorum çünkü bu yüzden dersin.
Tabii.
Ama federasyon başkanı nereden seçilmiş olur? Sahanın içinden gelir.
Aynen.
Rüştü Reçber gelir.
Tabii.
Anladın mı?
En azından işin ruhunu bilen birisi olur.
İşin ruhunu bilen.
Heh, Metin Tekin olur. Bilmem ne olur. Ama onlar öyle değil ki baba. Alıyor. Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim sana. Avrupa Şampiyonası'na sen milli olmadın mı? Oldun. Sen olmadın mı? Avrupa Şampiyonası'na siz davet edildiniz mi en son?
Yok.
Yok.
Kimler davet edildi biliyor musun? Ona kim oy verecekse onlar.
Abi 4 milyon euro çöp olmuş.
Gittiler. Gittiler 8 yıldızlı otelde yediler, içtiler. Dışkılarını bıraktılar sabahlara kadar oralara. Bedava federasyonun parasından geldiler.